Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün YouTube'da yayınladığımız videoların e, yorumlar kısmını nasıl açabiliriz onu göstereceğim. İlk önce burada gördüğünüz gibi YouTube'a giriyorum. YouTube'a bastım. Açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi burada kanalınız kısmına giriyorum. Ee, girdim. Şimdi burada yorumlar kısmı kapalı olan bir tane videoma basacağım. Evet. Bastım. Açılmasını bekliyorum. Açıldığına geliyorum. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz videoyu duraklattım. Şimdi de aşağı kısma geliyorum. Evet. Aşağı kısım da açıldı. Neyse arkadaşlar, burada videomun yorumlar kısmı kapalı diyor. Şimdi ne diyeceğim, burada çıkıyorum. Ve şimdi ben bu yorumları nasıl açabilirim onu göstereceğim. Arkadaşlar sizde YouTube Studio inili olmalı. Ben de zaten inili, e, Play Store'dan hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi açılmasını bekliyorum. Açıldığında geleceğim diyecektim ki <laughs> açıldı. Şimdi arkadaşlar e, YouTube Studio'ya girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor size. Videolar kısmı var burada ve altında videolar var. Oraları geçelim hızlıca. Daha fazlasını görüntüle var. Ona basıyoruz. Evet. Bastıktan sonra burada böyle e, videolar var. Hangi videonuzun yorumları kapalıysa ona basıyorsunuz. Benim bu kapalıydı. Ona basacağım. Evet. Şimdi e, videoya bastıktan sonra böyle bir ekran karşılıyor yine sizi. Yukarıda kalem kısmı var. Kaleme basıyoruz. Kalemi bastıktan sonra şu yukarıda gelişmiş ayarlar var. Ona bastım. Ve burada bir ekran yine sizi karşılıyor. Yorumlar var. Burada yorumların, yorumların altında yorumlara izin ver diyor. Ee, burada bir tane düğme gibi bir şey var. Ona basıyorum. Bastım daha doğrusu. Sonra şu yukarıda kaydet kısmı var. Kaydete de bastım. Siz de böyle yap yapacaksınız. Şimdi benim yorumlarım açıldı ama size bunu kanıtlamak için YouTube'a tekrar giriyorum. Açıldı, ne geleceğim. Arkadaşlar YouTube açıldı. Ben de hızlıca kanalıma, kanalım kısmına girdim. Burada çay tabağı ile ilgili bir tane video yapmıştım. Onun zaten yorumları kapalıydı. Onu sizinle beraber açtım. Ama bunu kanıtlamak için videoya tekrar basacağım. Şu alt kısım falan açıldıktan sonra tekrar devam ediyorum. Şimdi şu videoyu duraklatayım. Videoyu duraklattım. Sesimiz karışıyordu. Şu alt kısım açılsın diyecektim. <laughs> Açıldı. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle montajlama değil. Ve yorumlar kısmı açıldı.
Hani bu videonun o olduğuna inanmıyorsanız videoyu e, tekrar başlatıp isme bakabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videoyu beğenmeyi ama bildirimlerinizin tümünü açmayı, çünkü gönderdiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizin tümünü <laughs> açabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hadi bay bay.